sorun var. Herkes bir anda sakın üçlü takı olsun. Biz Tehlikeli olur. Canın yanar dedi. Ama ben yine de daha... çok güzel hareket. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba Skoçu, ne yapıyorsun? Wayfort'taki bütün tümsek ve çukurları kaydediyorum. Sonra bunları GPS'e yükleyeceğim. Böylece kimse kaza yapmayacak. Çok eğlenceli. Hey, biz de yardım edebiliriz. Hem eğlenceliyiz hem de işe şöyle... gerek yok. Tümsek tarayıcılı bir GPS'im e var ve bir de dijital. Aslanım, son teknoloji. Yani siz de e, takılan işte. Oh, peki. Sana görüşürüz. Daha bakmam gereken birkaç sokak var. Tamam, görüşürüz. Sanırım. Çok tuhaf. Uygulamalarımın hepsi bozuldu. Cipis, şu an neredeyim? Şu an dondurmacıdasınız. Leziz dondurmanın tadı çıkar. Dondurma mı? Nerede? Şehrin karşı yakasında. GPS'im yolunu şaşırdı. Halbuki onun işi yolunu şaşıranlara yardımcı olmaktır. Aa, of, tabletime ne oldu böyle? Çeken oluyor? Gerçekten çok üzüldü. Hava rüzgarlıysa ne olmuş yani? Gidip uydu antenini kontrol edelim. Belki Scotio'nun cihazlarını yeniden çalıştırırız. Hadi gidelim. <laughs> Orası ne kadar <laughs> yüksek bir Yoksa sen yüksekten mi korkuyorsun diyecek. Ay, nereden çıkardın? Sadece yüksekten düşmekten korkuyorum etse bu. Gel çok kolay. Aşağı bakma yeter. <laughs> aa, aa, aa. Tamam aşağı bakmıyorum. Aa. Bankır'dan polis merkezine merkez beni duyuyor musun ben memur Bankır. kimse yok mu memur banker aa seni duyuyorum ben memur banker sukutuyor sen misin ee, memur banker ben arkanızdayım ee, e, e, evet sukutuyor sen neden o can simidini taktın burada deniz yok ki telsiziniz çalışmıyor mu hayır çalışmıyor bir türlü sinyal alamıyorum Mó! <laughs> Trúgjaðu burun, gerðist enn við Skotya'nın tableti bu yüzden çalışmıyormuş. Çanak antenlerin hepsi bozulmuş. Evet hepsi sallanıyor. Yukarı çıkıp sorunun ne olduğunu bulmamız gerek. Giriş kapanmış. Bu şekilde çıkmamız kolay olmayacak. Hem çok yüksek bir kule hem de rüzgardan sallanıyor. Süper kanca fırla.

Çanak anten bu yüzden çalışmıyormuş. <laughs> hmm. Ama bunu nasıl onaracağımı bilmiyorum. Sen biliyor musun? Ha, ben onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Belki de duman makinesi gibi bir şeydir. Ona benziyor. Hey DJ baksana. Korktuğunu biliyorum. Ama bize yardım etmen mümkün mü? Söz veriyorum. Hiçbir şey olmayacak. <laughs> onun var. Unuttun mu? Aa evet. Onun var. Peki çek beni. <gülüyor> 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 <laughs> evet müthiş bir uçuş oldu Teşekkürler iki. Bunu onarabilir misin DJ? Bilmem denerim <laughs> Ay çok yüksekte Siz de mi buradaydınız? Ne yapıyorsunuz orada? Uydu antrenini kontrol etmeye geldik Senin tabletin çalışsın diye ama kontrol kutusu bozulmuş ve ona ulaşamıyoruz. Yudu, havayı fişekmiş gibi yapıyor. Aa, dostlarım, buraya

Çok iyi çalışıyor. Harika bir iş başardınız dostum. Yaşasın. Ya ya ya. Bu arada Wilford'un en yüksek noktasında olmak da... ...biraz heyecan verici. Hadi o zaman tekrar çıkalım. Dostlar arkalarında motor bırakmaz. Ya da tepe. <gülüyor> <gülüyor>